Adamın birinin çok sevdiği bir koyunu varmış. Bu koyun hiç gebe kalamıyormuş. Adam, komşu köyde birinin koçu olduğunu ve hangi koyunla çiftleşirse hamile bıraktığını duymuş. Bunun üzerine koyununu el arabasına koymuş, çıkmışlar, köye vardıklarında selam verip adamın yanına yaklaşmış. Yahu kardeş, senin koçun adını duydum, koştum geldim. Hele bizim koyuna da bir çare. Aman kardeş, lafım olur. Ama 30 liranı alırım. Tamam. Neyse, çiftleşme gerçekleşiyor ve adam koyunu tekrar el arabasına koyup giderken koçun sahibine soruyor, hamile kalıp kalmadığını nereden anlayacağız? Yarın sabah ahıra gelince bak. Koyun eğer yatıyorsa hamiledir. Yok ayaktaysa hamile değildir. Neyse sabah oluyor, adam bir heyecanla ahıra koşuyor. Bakıyor ki koyun ayakta. Ulan diyor, yine tutmadı. Karısı demiş ki daha götür. Adamınki de bir ümit, koyunu tekrar el arabasına bindirip gitmiş. Bu sefer 40 lira alıyor koç sahibi. Ertesi sabah adam koşa koşa ahıra gidiyor ki de ne görsün, koyun yine ayakta. Adam iyice sinirleniyor. Neredeyse koyunu kesecek. Karısı adamı sakinleştirip koyunu tekrar götürmesi için adamı ikna ediyor. Adam koyunu götürüyor ama koç sahibi adam bu sefer 50 lira alıyor. Adam daha da sinirleniyor, söylene söylene geliyor. Koyunu ahıra atıp gidiyor. Sabah ise yatağına uzanmış umutsuz ve sinirli şekilde karısına, hele git şu koyuna bak. Oturuyor mu ayakta mı? Kadın gidip bakıp geliyor ve diyor ki, koyun ne oturmuş ne de ayakta bey. Arabaya binmiş seni bekliyor.